Yine ben, yine Toros Dağları'nın eteğinden şöyle alıç ağacından alıç toplarım. Yani o kadar lezzetli mi lezzetli, o kadar güzel mi güzel. Yani yaylaya geldim miydi, bu dağa, ormana gelip de bu alıcı toplamadan gitmek istemem. Ama yemesi o kadar lezzetli, toplaması da o kadar zahmetli. Resmen ağaçları diken. Ama diken olsa da dikenin içinde topladığına değer yani. Şöyle birazını topladım. Yeter bu kadarı, çok toplamayacağım. Çünkü toplaması çok zor. Ellerim hep diken oldu. Onun için çok azgınlığa gerek yok. Bir daha geldiğimde bir daha toplarım. Ama çok sevdiğim için yine dayanamıyorum. Yeter diyorum. Elim yine toplamakla. Ama çok var ya. Nasıl toplamayayım? Çok güzel bir de. Bir de çok dikenli olmasa.